Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrecan.
Not this.
Arkadaşlar bugün Tottenham Liverpool maçına arkadaşlar tepki vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortamımı hazırladım, maçımı da açtım ve maçımıza tepki vereceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz çok önemli bir maç ve yani dünyada her tarafın, her ülkenin, her bölgenin izleyebileceği bir maç ee, ve çok kaliteli bir maç. Tottenham Liverpool maçı. Arkadaşlar ben sizlere e, yaklaşık dokuz gün önce, yani bir buçuk hafta önce falan dedim ki bu maçı çekeyim mi? Siz de bana çek dediniz. Hatta sizlere şuradan böyle fotoğrafını da koyarım. E, çekme yorum yazdım, çekin diye like atın, çekmeyin like atın diye. Siz iki yüz üç yüze yaklaşık.
Gol pozisyonu Mane vurdu.
Mane!
Daha ikinci dakikada çok net fırsat Liverpool.
Mane ne yaptın Mane?
Son haftalarda pozisyon bulmakta pozisyon.
Mane inanılmaz bir pozisyon kaçırdı. Salah'ın pası.
Deplasmanda
Defansta bir hata var ama Mane.
Mane kaçırdı.
Ah be, çok yakın.
Bir fırsat.
Dediğim gibi çek dediniz, çok uzattım biliyorum. Ya da fotoğrafları koyarım ve Mane dakika ikide inanılmaz önemli bir pozisyon kaçırdı.
Bunda
E, skor tahmini yapacağım arkadaşlar. Bu maçı Tottenham'ın böyle bir üç iki kazanacağını düşünüyorum. E, bakalım da kim kazanacak. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar like tuşuna basmayı unutmayın. Sizin like'larınız çok güzel, önemli benim için. Her takımın taraftarından like bekliyorum.
Kendinden sevdiği topu aldı, son gole gidiyor.
Ve
Heung-min
ve gol!
Mane kadar bağışlayıcı olmadı Heung-min Son.
Sonu, sonu kim durdurabilir?
Harry Kane, Heung-min Son bağlantısı.
Heung-min Son'u kim durdurabilir?
Dakikada iş başında Londra'da.
Mane'nin Mane'nin şu an üzüntüsü var.
İşte gözler ona çevrilecek bir dakika önce karşı karşıya kaçırdı.
Çünkü golü o verdi. Ve Jürgen Klopp'un üzüntüsü.
Bir dakika sonra Kane bıraktı, Son attı golü.
O da sinirlendi doğal olarak. Çünkü Mane az önce inanılmaz bir gol kaçırdı.
Bir klasik ve Tottenham klasiği.
Bu arada offside var mı?
Sanki Trent Alexander-Arnold unutuyor burada offside'ı.
Yok sanırım. Sanırım yok. İnce bir... Evet.
Burada da offside yok.
İlkinde offside yok. İkincisinde de yok. Ve Son'un golü.
Ne diyeceksin Emre Özcan?
Yani ben bu nasıl başlangıç?
bir sıfır öne geçti Tottenham. Bu arada
Offside.
gol geçerli değil. Daha hakemin e, kararı gelmedi ama
İşte bunlar çok konuşuluyor tabii. Yani ayak geride, vücudun neredeyse tamamı çok daha geride aslında.
sanırım offside verildi. Aynen. Offside arkadaşlar.
Gülüyor ve alkışlıyor.
Kural kuraldır.
Jürgen Klopp'un yüzündeki o gülümseme zaten golün olmamasına kadar sevindiği belli.
Acayip bir başlangıç Emre. Senin de söylediğin gibi. Önce Mane karşı karşıya kaçırdı. Sonra Heung-min Son attı. Şimdi yine Heung-min Son fırladı. Alisson Becker.
Ben bir kolumu doldurayım artık yani.
Firmino. Firmino, Thiago paslaşması. Şimdi James Milner. Boşluk arıyorlar. Firmino şut şansı var.
Vurur, vurur.
Roberto Firmino. Çok etkili bir şut değil.
Zayıf vurdu ya.
Üstüne gitti Hugo Lloris'in.
Film olmuştu. Zayıf.
Fransız milli kaleci hemen başlattı. Harry Kane. Bergwijn, Heung-min Son.
Bu arada çok fena geldi Tottenham.
Bir anda tehlike. Heung-min Son yine tehlike.
Atacak mı?
Heung-min Son bu sefer olmadı.
Heung-min Son.
Burada offside yok ama bu sefer Son'un vuruşu goldeki kadar iyi değil.
Çok zayıf.
Bir anda klasik Tottenham kontrollarından biri.
Heung-min Son'un şutu çok zayıftı.
üç saniyede Liverpool kalesinde bittiler.
Bana göre. Daha sert vurabilirdi.
Henderson, Sadio Mane'den Muhammed Salah, Mane'ye harika top, Mane'nin vuruşu Tottenham'lılar döndü, yan hakemi offside diyorlar.
Uuu!
Sadio Mane yine golle bura buruna.
Abi neler oluyor?
Var mı offside bakalım?
Liverpool
Var.
offside bence de var.
Evet.
Ee, Liverpool Tottenham'a göre daha çok baskılı ama Liverpool'da da sadece etkili olan oyuncu Mane.
Muhtemelen Mane bu topu ağlara gönderse Heung-min Son'un golünde olduğu gibi Sağ Jonathan Son uyarısı ya da iptale gidebilirdi. Sanki bir adım önde gibi Tottenham savunmasında Sadio Mane.
Yani Liverpool iki üç tane pozisyon buldu, ona da Mane girdi. E, Tottenham'da da aynı şekilde e, Son girdi.
Thiago.
Evet arkadaşlar, e, dördüncü hakem dört dakikalık oynanmayan süre verdi.
E, Bayern Münih üçlü, dört üç üç de e, sağ iç olarak kullanıyor Xabi Alonso ile beraber.
Ve iki tarafında gol beklentilerinin olduğu bir ilk yarıydı.
Ama hücum dönemi Bayern Münih'te Almanya'da e, dört iki üç birde iki merkez ortasından biri olarak geçti.
Ama iki tarafta e, şu ana kadar gol bulamadı.
E, ve savunmada çok fazla oynadı.
E, bana sorsanız Liverpool bir tık daha öndeydi Tottenham'a karşı.
Keza Liverpool'da da savunmayla başlamıştı.
Tottenham çünkü e, genelde hava pasları atarak, yani ara pası atarak Liverpool'un kalesine gitmeye çalışıyordu.
E, ön tarafı da biraz zayıflamış olabilir. Çünkü oradaki fiziksel e, mücadele biraz geride kalmasına neden oldu şu anda performans olarak.
Liverpool'da aksine Tottenham'ın kalesinde pas yaparak kilit açmaya çalışıyordu.
Thiago'dan ufak bir hata bekledi ama Matip kapattı onun hatasını.
Ama iki tarafta bu oyun tarzı bulamadı.
Alexander Arnold da kaleye dönüyor. Alisson.
Hatta e, Tottenham Heung-min Son'la buldu ama offside gerekçesiyle iptal edildi, iptal edildi o gol.
Henderson. Matip.
İlk yarısı güzel bir karşılaşma.
Alexander Arnold.
İki tarafın da baskınlığından dolayı e, a, e, çok olmasa da pozisyon gördük.
Doherty baskıda. Milner.
Ama yine de ben ilk yarıyı bayağı beğendim.
Muhammed Salah üç oyuncu arasından Firmino'ya bıraktı.
Bakalım ikinci yarı iki teknik direktör neler yapacak?
Roberto Firmino çizgiden içeri doğru sokulacak.
Jürgen Klopp ve e, Mourinho bu kilidi açabilecekler mi?
Heung-min Son savunmasına yardımcıydı. Milner yaptı ortayı.
Bu arada bir orta, bir kafa, top çıkmadı.
Mane iyi bir kafa olmadı ama Robertson'a kadar açıldı o top.
Atak devam edebilir. Yani şu anlık diyeceklerim bu kadar. Umarız ikinci yarı güzel bir karşılaşma olur.
Liverpool tehlikesi devam edecek.
İki takım içinde.
Robertson, Firmino, dışarıya Wijnaldum, Alexander Arnold şut şansı var.
Orada dışarı bir pas. Çok güzel.
Alexander Arnold içeri girmeyi düşündü.
Ama müdahale.
Ekdair'den geçmedi o top. Mane'yi de buldu. Sadio Mane ceza sahası içi çevirdi. Firmino attı.
Ve gol!
Firmino attı, Liverpool önde.
Liverpool!
Roberto Firmino çok seviyor Tottenham'ı.
Liverpool ne ya?
Çok seviyor Tottenham'ı.
Liverpool bir sıfır öne geçti.
Roberto Firmino.
Roberto Firmino'nun golüyle.
Son iki Tottenham maçında da golü vardı.
Yani sanırım offside yok.
kırk beş artı dörtte yine attı golü.
Çünkü bir hani geriledim ben, hani olabilir olmayabilir.
Jose Mourinho çok sinirli.
Offside bu kez yok.
Yani ben de ayağı net bir şekilde daha arkada.
Mane'de offside yok. Ve pasları muhtemelen yok. Aynen.
Burada zaten offside söz konusu olamaz.
Ve Liverpool bir sıfır öne geçti Tottenham karşısında.
Yalnız yine uzun top. Bu kez Henderson. Henderson yine stoperden yine pasla Firmino'yu takım taşımayı başardı.
Ve ilk yarıyı önde kapattı.
Ee, yani orta sahada bunu çok daha fazla yapan bir oyuncu ama ihtiyaç olmuşken üç kez e, Trent'le, iki kez Mendy ile ve şimdi Henderson'la uzun toplar üzerinden sürekli bir şeyler yapma çabası vardı Liverpool'da.
Kapatacak Liverpool. Burada Mane'nin güzel bir göğüs kontrolü. İçeride pası. Yani e, Firmino'nun golünden çok Mane'nin e, katkısı da var.
E, birkaç çeyrek şans, yarım şans buldular ve sonunda e, uzatma dakikalarının son anlarında gol geldi ve maç çok daha keyifli bir ikinci yarıya doğru gidiyor.
Büyük bir katkısı var hem de. Kaçışı, kontrol edişi ve pası. Ve Firmino'ya aldı at denilen bir pas attı zaten. Boş kalede yuvarladı.
İşte Jürgen Klopp sonunda gol attık diyor adeta.
E, Firmino. Jürgen Klopp'un sevinci ve e, Mourinho'nun üzüntü.
Roberto Firmino son beş Tottenham maçının Premier Lig'de dördünde gol atmıştı.
Ve ilk yarı bitti. Golle beraber, hatta santra bile olmadan ilk yarı bitti arkadaşlar.
Son iki Tottenham maçında maç
Ee, ilk yarı gerçekten çok keyifliydi. Zaten ben ilk yarı değerlendirmelerimi yaptım. Ve Firmino'nun golüyle de arkadaşlar ilk yarıyı kapattık. İlk yarımız böyleydi. Ee, ikinci yarı arkadaşlar geçeceğiz. Geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü on bine adım adım ilerliyoruz. Ve yani çok da bir şey kalmadı on bine. O yüzden aşağıdaki tuşa basarak, yani abone ol tuşuna basarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Neyse, ilk yarımız bitti. İkinci yarı tekrardan görüşmek üzere.
Salah
Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başladı.
var mı? Roberto Firmino Salah'ı buldu.
Bu arada Tot Tottenham demişim, özür dilerim. Liverpool'un hata var.
Muhammed Salah şansı Salah dışarıya.
Bir şut dışarı.
Liverpool kırk beş artı dörtte eğer Oosterwolde atsaydı ilk yarının sonunda bir almıştı.
Yani ne zaman şu video başlasam bir pozisyon oluyor. Bir konuşamıyorum. İkinci yarı arkadaşlar, arkadaşlar başladı. Hatta otuz üçüncü saniyedeyiz.
Tottenham'a çok ağır bir darbe vurabilirdi.
Ve e, bir sıfır Liverpool önde.
Yalnız gerçekten inanılmaz bir şans. Yani iki takım adına gollerden.
Son saniyede, ilk yarının son saniyesinde Firmino'nun golüyle e, soyunma odasına gitmişti Liverpool ve bir sıfır önde.
Yani Harry Kane'in sakatlığı hatırlamak Harry Kane'in sakatlığı özellikle otuz kırk beş arasında biraz ciddi atması oldu. Tottenham'ın çünkü iyi dönemlerini kaybettiler.
Umarız ki ikinci yarı güzel bir karşılaşma olur.
E, herkes etkilendi bence oradan. Mourinho da etkilendi kenarda.
Böyle seyir zevki güzel bir karşılaşma olur ve bol gollü olur iki takım adına da.
Ve hakikaten, hakikaten gayet iyi oynayan oyuncusuydu.
Evet, ilk yarımız başladı ve videoya da başladık.
Zaten bu olmadığı bir ortamda bir de
Sadio Mane vurabilir. Mane uzak direğe vurdu. Lloris ikinci pozisyon gol!
Ve gol!
Trent Alexander kırk beş artı dört, kırk yedi Liverpool ilk yarı sonu, ikinci yarı
Alexander Arnold. Yani ben ne zaman bir şey yapsam gol oluyor ya.
Trent Alexander-Arnold.
Ar ve bu arada
Jose Mourinho golde çıldırmıştı.
Mourinho çok sinirli.
Erik Lamela çok kızmıştı ki tekrardan seyrettiğimde gerçekten ilk golde Dahi'nin orada Firmino'yu kaçırışının, Firmino'yu takip etmeyişinin ciddi bir payı vardı.
Arnold bu arada çok klas bir gol attı. Mane şut attı. Lloris kurtardı. Dönen top Arnold. Pum!
Burada yine çıldırdı.
Ve iki sıfır.
Harry Kane yok.
Bakalım kalan dakikalarda neler olacak.
Liverpool, Bergwijn'in pası, mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Højbjerg! Mükemmel bir gol! Jose Mourinho yine kalktı.
Yok böyle bir gol.
Kalktı ayağa, devam edin oynayın diyor Jose Mourinho.
Yok böyle bir gol.
Pierre-Emile Højbjerg.
Burada gelişine
Burada bomboş. Liverpool'da biraz fazla vurdu Bradley Barco'yu.
süper bir gol.
Füze çıktı Højbjerg'den.
Gerçekten bu şuta ben füze derim.
Alisson Becker uçuyor ama yetmedi. Pierre-Emile Højbjerg tam köşeye topun dönüşüne bakar mısın?
Gelişine Højbjerg'den şut. Alisson'un uzanması hiçbir şey değiştirmiyor çünkü Højbjerg füze attı.
Erman burada Højbjerg'in Tottenham'a transfer olduktan sonra eleştirildiği ya da işte hakkında söylenen olumsuz şeylerden biriydi. Yani biraz daha ön bir rolde yer aldığı için e, bir e, mesafeli oynayan baskı ziyade biraz daha savunma koruyucusu gibi oynadığı için e, rakip kaleye çok fazla yaklaşmıyordu ve aslında var olan, yani repertuarında olan uzaktan şut tehdidini de çok fazla kullanmıyordu.
O bu çok güzel maç ya. Ve Mourinho'nun artık hadi hadi dedi ve takımını morallendirdi. Yani Tottenham şu golü bulması gerçekten Tottenham adına çok iyi oldu.
E, buna dair eleştiriler vardı Højbjerg'in oyununa, rolüne ama orada çok kritik bir anda ortaya çıktı.
Çünkü daha maça çok, yani e, maçın bitimine çok var ve Tottenham artık maçı çevirebilir.
Yani tam Tottenham'ın hani böyle gurur yuvası derken, sallanıyor derken ligde Tottenham işte Sadio Mane'yi.
Ve iki bir önde, iki bir önde demişim. Tottenham farkı bire indirdi. Mane
Tehlikeli geliyor Liverpool. Sadio Mane.
çok güzel oynadı, gol gelebilir Salah.
Mane'nin pası Salah. Gol pozisyonu Salah.
Ve gol!
Gol!
Muhammed Salah üç bir.
Salah!
Müthiş gol.
Salah ne yaptın?
Müthiş gol.
Çok güzel bir gol.
Liverpool Tottenham'ı kendi silahıyla vurdu.
Thiago girdiği gibi Mane oynadı.
Kendi silahıyla vurdu. Müthiş kontra, müthiş bir geçiş.
Mane Salah'a, Salah'ın o sol ayağı ve kaleyi bombalamasıyla durumu üç bire getirdi.
Ve Muhammed Salah tertemiz bitirdi. Firmino Mane mücadelesi, burada el var mı?
Bu arada
Bir dokunuş var gibi.
Burada elle oynama var mı? Video asistan hakem Jonathan Moss yine iş üstünde olacak.
tam onu diyecektim.
Mane'den harika bir oyun görüşü.
Orada elle oynama var mı?
Muhammed Salah. Pozisyon bu. Roberto Firmino burada elle oynuyor mu, oynamıyor mu?
El var.
Jonathan Moss VAR'da.
El var. Top tam burasına geliyor. Hakem şu an VAR'a gidiyor, bakalım.
İzleyeceğim dedi.
İzleyecek. Ve el var.
Yani Emre sen de söyledin. Ee, görüntü de evet, Muhammed Salah haklı.
Hakem el verdi.
Ee, üzülmekte ama
Salah'ın güzelim golü gitti.
Firmino'nun elle oynadığı gözüküyor tekrarda.
Ben ona üzüldüm.
Bu arada yağmur gerçekten e, maçın temposu gibi müthiş çevirdi içeriye, gol pozisyonu Radon.
Ve durum iki bire tekrardan geri geldi. Ve gol.
Çok büyük hata Radon.
Ve gol.
Çok büyük hata Radon.
Ve gol.
Sadio Mane. üç bir. Jose Mourinho muhtemelen saçını başını, <laughs> evet şu anda görüyoruz zaten.
Mourinho ne yapsın?
Yani takımı
Dar yaşayabiliyorsunuz.
Çok güzel bir maç.
Rodon'dan Doherty.
Ee, iyi ki bu maçın videosunu çekiyorum.
yirmi beş dakika var bitime.
Hiç pişman değilim. O sıfır sıfırlık bir sıfırlık maçlar gibi değil.
Liverpool yine iki farklı üstünlüğü buldu.
Bol gollü bir maç.
iki sıfırı bulduklarında dakika kırk altı idi ama hemen bir cevap gelmişti Pierre-Emile Højbjerg'den.
Ve bol pozisyonlu da bir maç. Bakalım kalan dakikalarda iki takım da neler yapacak ama üç bir önde Liverpool Mane'nin golüyle.
Fakat şimdi
Evet arkadaşlar, doksanıncı dakikaya girdik ve e, dördüncü hakem beş dakikalık oynanmayan süre verdi.
Harry Winks
Ve durum hala Liverpool'un lehine, üç bir önde yani. Yani çok güzel bir maçtı diyebilirim. Çok heyecanlıydı. Pozisyonlar, goller, sayılmayan goller falan çok iyi maçtı. Zaten maçın bitimine de dört dakikalık bir süre kaldı. Bakalım maç bitince tekrardan buradayım.
topladı pası. Ndombele. Yani normalde zaten geçen seneden beri Liverpool'un rotasyonunun, ilk on bir rotasyonunun çok dışında olmasına rağmen bu kadar büyük bir maçı çok iyi oynadı.
Ve
Son düdük geliyor Martin Edwards'dan.
arkadaşlar son düdük geldi. Liverpool Tottenham'ı deplasmanda üç bir yendi. Zaten ben e, son dakikalarda, yani uzatma verildiğinde nasıl bir maç olduğunu değerlendirdim. Yani e, artık uzatmaya gerek yok. Güzel maçtı. Liverpool'u tebrik ediyoruz. Hak etti diyebilirim yani. O sözü söyleyebilirim çünkü top genelde Liverpool'un kontrolündeydi. Yani sanki Liverpool kendi evinde seyircisi karşısında oynuyormuş gibi bir oyun oynadı. Tottenham'ın evinde. Neyse, umarım arkadaşlar videom hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer gitse bu video böyle güzel bir like patlaması bekliyorum sizlerden. Evet, e, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. on bine adım adım ilerliyoruz. Yani çok da bir şey kalmadı. E, abone olsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.